Asgari ücrette zam pazarlığı pazartesi günü başladı.
İkinci görüşme ise İkinci görüşme
on sekiz Aralık'ta yapılacak. De bir rakam ortaya çıkar mı? İşçi ve işverenler hangi rakam üzerinden pazarlık yapacak?
ve işveren.
Pazarlığı resmen başladı. Taraflar ilk görüşmelerini pazartesi günü gerçekleştirdi.
Şimdi peki ikinci görüşme
Sırada ikinci görüşme var. De bir rakam ortaya çıkar mı? İşçi ve işverenler hangi rakam üzerinden pazarlık yapacak?
ve işveren konuyla ilgili Milliyet
nokta com, T R açıklamalarda bulunan Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı: Asgari ücretle ilgili toplamda dört toplantı söz konusu, ilk toplantıda rakam teklifi yapılmadı, sonraki toplantılar için yol haritası ve tarihleri belirlendi.
ikinci
Toplantıda tarafların rakamlar üzerinden değerlendirmeler yapacağına inanıyorum. İşçi işveren hangi rakam üzerinden masaya oturacak? Burada konuşulacak rakamı belirleyen faktörlere bakıldığı zaman yaşam maliyetleri, geçinme endeksleri, refah payı, ülke ekonomisi, gerçekleşen ve hedef enflasyon gibi parametreler söz konusu olacaktır. İşçi tarafında ise TÜRK İŞ Başkanı Ergün Atalay her toplantı sürecinde özellikle kırmızı çizgimiz açlık sınırındır diyerek vurgulama yapmaktadır. TÜRK İŞ Kasım ayı açlık sınırını on dört bin yirmi beş T L ve bekar bir kişinin yaşama maliyetini on sekiz bin iki yüz otuz dokuz T L, yoksulluk sınırı ise kırk beş bin altı yüz seksen altı T L olarak açıkladı. Aralık ayı verileri açıklanmadığını da unutmamak gerekir. Tarafı ise her iki tarafı gözeterek arabulucu görevini üstlenecektir. Asgari ücrette masadaki en güçlü senaryo ne? altmış beş olarak açıklanmıştı. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan geçtiğimiz aylarda yıllık enflasyon tahminini yüzde altmış iki ile yüzde altmış sekiz arası medyan olan yüzde altmış beş olarak belirtmişti.
ekonomik veriler
Işığında buradaki tahminin büyük ihtimalle tutacağına inanıyorum.
eğer yıllık enflasyon.
Enflasyon yüzde altmış beş çıkarsa iki bin yirmi üçün ilk yarı yılı TÜFE yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi soyutladığımızda ikinci yarı yıl yüzde otuz yedi virgül yetmiş yedi çıkmaktadır. İşte başlangıç verisi de bu olacaktır. Masada diğer taraf olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışanımızı, emeklimizi, memurumuzu enflasyona ezdirmeyeceğiz şeklinde beyanatları mevcut.